Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Ekiple birlikte saldırılar atacağız. Sandık açılımı olmayan veya nasıl diyeyim, full saldırı odaklı bir saldırı yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Çünkü neden? Ekipmanlarımı takmayı unutmuşum. Hemen hızlı bir şekilde ekipmanlarımızı taktık. Şuradan da hemen arkadaşlara bir yazalım. Videodayız. El sallan diyelim. Benimle birlikte oynamak isteyen arkadaşlarım varsa ID'm bu şekilde, takımıma gelebilirler, kulübüme gelebilirler. Birlikte oynarız, birlikte sizlerle birlikte bu şekilde bir şeyler yaparız. Ne diyor? Selam arkadaşlar diyor. Anka Gamer. Selam arkadaşlar diyor. Ne saldırısı atacağız arkadaşlar? Hemen şuradan bir hızlı bir şekilde şu 5 XP'lerimizi bir alalım. Hızlı bir şekilde. Sonrasında nerede? Abi ekiple bir elmas kapmaca gitmez mi be? Şu ekiple bir elmas kapmaca atalım. <coughs> Savaşçıyı değiştirelim abi. Şu ekiple bir Grom. Bir Grom saldırısı mükemmel olur. Aleykümselam. BJK arkadaşım, bıyıklı arkadaşım. Ben de hazır vereyim. Savaşçı seçiliyor diyor. Ekibe baksana, üst düzey bir ekip olmadı mı be? Sizler de arkadaşlar gelebilirsiniz dediğim gibi. Kanala abone olun dedim mi? Abone de olun be abi. Bir abonelikle bizlere, ekibimize katılabilirsiniz. Ama internetimize çöp ya. Ha, haritaya baksaydık keşke. Şu gelenlere bak abi. Zenci diyor.
Not in my own plate.
Şu alanı biraz dağıtalım abi. Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
I am left with my own nose.
I am not.
Must be careful.
Bu arada şarjımız da %13'müş. Onu bilerek yaptım arkadaşlar. Sırf şarjımıza bakalım diye. Ulan ne açtın sen öyle be? Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Lan vurma vurma.
Abi yenileceğiz mi? Ekip. Ekip yapma ekip. Ekip gözünün yağını yedim ekibi yapma ekip. Ekip yapma gözünü yediğim ekip yapma ekip. Maç bitti. Win. Devam lan, bir kişiyi mi öldürdüm lan, o kadar vurdum ettim.
I am in chocolate.
<coughs> Bir kişiye mi vurduk lan? Şuraya bak.
Must be careful.
Şunu bir değiştirelim abi. Grom kardeş. Artık sen de sarmamaya başladın. Neyi alalım? Nerede o? Spike alalım.
Another day, another dollar.
Bir yerde Spike'la atalım. Spider-Man Spike. Rakipte iki tane bombacı var abi. Yandık, yemin ediyorum yandık ya.
Another day.
Hadi lan Beşiktaş. Hadi aslanım. Hadi Fatih. Sen bunlarla başa çıkabilirsin.
Adam bombayla öldürdü lan bizi. Helal lan sana. Abi doğduğum gibi ölmem bir olmuyor mu? Bu ekip olmasa ben var ya win min alamam. Harbi diyorum win min alamam. Ama aldık. Güzel oldu, iyi oldu, hoş da oldu. Yine bir kişiyi öldürmüşüm lan. Anka yargı dağıtmaya devam. Şuradan çıkış yapalım. Abi nedense ben bu haritayı çok seviyorum ya. Şimdi hemen bir savaşçı daha değişelim. Neyi alalım? Sikik diriririri. Diriririri.
Mandy is my name.
Danny is my name.
Game.
Bundan sonra da birkaç elde savaş topu atarız arkadaşlar. Şimdi elmas kapmacayı seviyoruz diye olmaz. Bir savaş topu atalım. Ne bileyim hesaplaşma takılalım. Üçlü çok güçlü. Bonnie var, Bonnie.
Let's go to the danger zone.
La atamadan adam bizi vurdu lan. Ana. Nasıl vurdu lan o bizi? Ben ne ara öldüm lan? Ben atıyorum sanıyorum ha. Vallahi vuruyorum. Hala atıyorum sanıyorum.
Ve ben öldüm doğarken maç bitti. Bu maçı da bir winle tamamlamış olduk. Lan bu sefer iki kişiyi öldürmüşüm lan. Lan oğlum büyük bir gelişme var. Harbi diyorum, büyük bir gelişme var. Kendimi tebrik ediyorum. Şuradan hızlı bir şekilde çıkış yapalım. Haritamızı bir değişelim arkadaşlar. Ne alalım? Savaş topu alalım. Savaş topunda da bakalım savaş topunda neler atabileceğiz, neler yapabileceğiz. Savaş topuna da hangi savaşçıyı alsam? Carl mı? Carl'la bir atalım. Gözüme takıldı. Sırf gözüme takıldı diye Carl'la aldım abi. Carl'la Carl's my name.
Synergy is the key to victory. I heard that somewhere.
Carl'la da bir el atalım. Bakalım sonrasında 10 dakika olmuş. Yapmaya çalışalım bir şey. Grom var karşıda. Grom, acıların çocuğu Grom. Ulan bu nasıl bir yer ya? Ben nereye gelmişim abi? Ama ekip sağlam ha. La sağlam dedik, gol yedik ya. Hem de görülen. Grom'a bak oğlum, bu haritada Grom'la oynanır lan o zaman. Oğlum ben hiçbir şey anlamadım. Yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım. Bir şey öldürmüşüm ama vallahi hiçbir şey anlamadım ben bu haritadan. Ne kadar saçma bir haritaydı ya. Hemen değiştir şunu ya. Biz de Grom alalım ya.
Here comes the big boom! I fight for my ancestors. Must remember bring walkie-talkie.
Bir el daha atalım arkadaşlar Grom'la. Sonrasında ufaktan yolumuza bakalım. Videomuzu sonlandıralım. Bakalım Grom etkili olacak mı bize? Grom'un o kostümü de güzelmiş ya. Spike'la da oynanılabilirmiş.
Must be careful.
Must remember bring walkie-talkie.
Lan bunda hiç bitmedi be. Lan ne oldu bize? Devam de devam de. Grom'u da almıyoruz arkadaşlar. Bize daha etkili bir şey lazım. Grom'dan da etkili. Şu kuş kafasını alalım bakalım.
I smell a rat. Mandy is my name. Sweetness ain't my game. Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Kuş kafasıyla da bir el atalım bakalım arkadaşlar. Oldu oldu olmadı bu sefer bitireceğim çünkü videomuz 13 dakika olmuş. Çok uzun olmasın, yüklemiyor sonra ya. Harita çok şey. Oğlum Bibi'ye bak lan. Şerefsiz Bibi. Abi nasıl vuruyor bu bana öyle ya? Vallahi anlamadım. Bunlarda hile mi var?
I smell a rat.
Oğlum açıyorum skill'i açmıyor ya. Lan nasıl böyle bir şey olabilir mi ya? <coughs> Atabileceğimiz golü atamıyoruz abi, al.
Nice piece of work.
Bibi'ye bak, sopayla bir koydu, adam bizi öldürdü lan. Onda ne var? Beyzbol sopası mı var acaba? Abi bizim yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Adamlar iyi, kol bozuktu beyler. Yapacak hiçbir şey yok. Lan bak 4 kişiyi öldürmüşüm bir daha. Olsun, sağlık olsun. Bundan sonraki başarılarımıza sayarız. Pil seviyesi de düşmüş zaten arkadaşlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hesaplaşma oynayak demiş arkadaş. Ama maalesef Fatih, yapacak hiçbir şeyimiz yok. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, bizimle birlikte oynamak isterseniz de beni eklemeyi, kulübe gelmeyi unutmayın. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.